Biz topyekün beşer olarak Hz. Muhammed sevgisine susamış kimseleriz. Topyekün insanlık olarak Hz. Muhammed'e itaata muhtaç olmuş kimseleriz. Topyekün beşer olarak hayatımızı Muhammedi düsturlarla tanzim etme mecburiyetinde kalmış kimseleriz. Evimizde, ocağımızda, bucağımızda Muhammedilik tütmeye başladığı an beraberinde huzur da tütmeye başlayacaktır. Saadet de tütmeye başlayacaktır. Beşer yavaş yavaş ondan ayrılmaya başladığı günden itibaren huzur ve saadet adına her şeyini kaybetmiştir. Ona yaklaştığı devirlerde de huzurun içinde yaşamıştır. Dünyası olmasa bile, maddeten perişaniyet içinde bulunsa bile, kalbini korumuş, vicdanını korumuş ve itminanına dokundurmamış, gönlü oturaklaşmış bir insan olarak ebedi bir huzur içinde yaşamaya muvaffak olmuş Allah'ın tevfik ve inayetiyle. Gönülleri yeniden Muhammedilik mevzunda heyecana getirmek, yeniden Hz. Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ı sevilir sayılır hale getirmek, yeniden evlerimizin en sevgili varlığı haline getirmek, çocuklarımızın evde mütemadiyen muhaverelerinin mevzu haline getirmek, ailelerimizle bizler arasında muhaverelerin mevzu haline getirmek, günlük dedikodunun üstünden evimizde burcu burcu kokan her şeyin Hz. Muhammed olmasını temin etmek, ekmekten, sudan, havadan daha çok muhtaç olduğumuz bir husustur. Muvaffak olabiliriz veya olamayız. Ben bir kere daha bir kapak kaldıracak, hep beraber bu kapaktan arkaya, Muhammedi ufka, Muhammedi sahile bakmaya çalışacağız. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sevgisi gönlümüzde hakim ise, Kur'an bize diyor ki in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah. Eğer Allah'ı seviyorsanız, eğer Allah'la münasebetiniz ve alakanız varsa bana ittiba edeceksiniz diyor. Sevgi, ittiba ve iktida etmeyi gerektirmektedir. Seviyorsanız Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı yolunu yol olarak intihap edeceksiniz. Sistemine saygı duyacaksınız. Hayat tarzını benimseyeceksiniz. Resul-i Ekrem'in geride bıraktığı şeylere saygılı olacağız. Terektu fîkum mâ in temessektum fîhî in temessektum fîh len tadillu ba'dehu ebeda ev kema kal. Kitab Allah ve sünnete Resulihim. Size iki şey emanet bırakıyorum.
İki menbaa sizi davet ediyorum. İki havuz size tevdi ediyorum. Ondan kana kana içecek ve doyacaksınız. Ondan içmediğiniz zaman da aç ve susuz kalacaksınız. Ondan içip kandığınız zaman itminana ve kalp oturaklaşmasına ulaşacaksınız. Onlardan uzaklaştığınız zaman istikrarsızlık altında iki büklüm olacak ve inleyeceksiniz. Size iki şey bırakıyorum. Sarıldığınız zaman sapıklık görmeyeceksiniz. Sarıldığınız zaman inhiraf görmeyeceksiniz. Sarıldığınız zaman taşkınlığa düşmeyeceksiniz. Yoldan sapmayacaksınız. O iki şey Kitabullah ve bir de Resulullah'ın sünnetidir.
Vücudumuzun zerratı adedince Allah'a hamd ve sena ediyoruz. Allah'a hamd ve sena ediyoruz ki bu yüksek tevhid hakikatini bize ders veren muhteşem ruh, aydın dima, büyük fetanet, Hz. Muhammed Mustafa'ya bizi raiyet ve teb'a eylemiş. Onun rehberliğinde değil dünyada eğri büğrü yolların aşılması, dağın, derenin, tepenin aşılması, kandan irinden deryaların aşılması, onun arkasında cehennemin alevleri bile aşılır. Onun arkasında yeryüzünü 50.000 defa ve 50.000 kat Nuh tufanı bassa yine aşılır. El verir ki onun arkasında olalım. Bizi onun arkasında yaratan Allah'a binlerce hamd ve sena olsun. Hayır, binlerce değil. Kainatın zerratı adedince hamd ve sena olsun. Hz. Muhammed'in hasenatınca hamd ve sena olsun. Kıyamete kadar gelecek ümmetinin sevabı sayısınca ona da salat ve selam olsun. O gönüllerimizde dün ayrılmış gibi hala dipdiri yaşıyor. Ve biz gönül dünyamızda, ruh dünyamızda ona yaklaştıkça daha da onu açık beyin, daha açık seçik seziyor ve hissediyoruz. Bize öyle geliyor ki, bana öyle geliyor ki demiyorum. Bize öyle geliyor ki, onun dünyasına yaklaştıkça, sahabe-i kiramla ve onun dünyasını paylaşan başkalarıyla, onun dünyasını paylaştıkça, Sanki bir adım daha atsak hemen onun nur iklimine girecekmişiz gibi oluyor. Ve zannediyorum siz Tel'al bedru aleyna min seniyatil veda derken Akabe'den sizin görüş ufkunuza yeniden bir kere daha o nurani silüet zuhur etti gibi oluyordu. Ben öyle hissettim, öyle duydum. Zannettim siz onu büyük bir seziş, büyük keramet, büyük bir ihsan-ı ilahi olarak onun adına toplanan her meclise o geldiği için, gelip etrafında toplananları tebrik ettiği için, okşayıp başlarını öptüğü için, davranın çoğu gitti azı kaldı dediği için, siz de çoğunuz zahiriyle göremediğiniz bu mübarek gelişe dem tutuyor, Tela'al bedru aleyna min seniyyatil veda diyorsunuz. Biz bu türküyü kıyamete kadar söyleyeceğiz. Bir gün götürür, Allah göstermesin, ocaklardan uzak eylesin, cehenneme dahi koysalar, ufkumuz açıldığı an, Tela'al bedru aleyna min seniyyatil veda diyeceğiz.